25 yıl sonra bu program yapılırsa Benim yerimde kimin oturduğu önemli değil Ama sayın profesör Zafer Üskü'nün yerinde kimin oturduğu önemli Bedri Baykam'ın yerinde Kimin oturduğu önemli Çünkü sanatçılarla bilim adamları Toplumun önünde olan insanlardır Ben vatandaş olarak burada bulunuyorum Ama bakın Zafer Üskü'nün yerinde kim oturacak Ve bunda Sayın milletvekilinin payı olduğuna inanıyorum Şimdi 8. sınıfa giden bir çocuğumuz var Çocuğunuzu sınavlara hazırlıyorsunuz fen lisesine sokacaksınız. 10 tane sosyal sorusu ve 4 tane din sorusu, 14 tane soruyu yapan 40 tane matematik sorusundan daha fazla puan alıyor. Yani 40 matematiği yapan açıkta kalacak, 14 tane sosyal sorusunu yapan fen lisesine girecek. Bu Fetullah Fethullah Gülen'in dershaneleri var. Bu dershanelerde çocuklar fen lisesi hazırlık kurslarında yetiştiriliyor. Oysa merkez sağ içerisindeki bu tür dinci örgütlenmeleri yıllardır destekleyen Milliyetimle ilgili bu tür planlar.